Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. New Holland T dört yüz seksen B, yani bahçe traktörü, bunun incelemesi kanalında yok. Bunu da yapmak istedim. Teknik özelliklerinden direkt başlayalım. Fiyatından da bahsetmek istiyorum. En yakın zamanda da montajlayıp hemen yayınlamak istiyorum bu videoyu. Traktörümüz kırk sekiz beygir gücünde, yüz doksan Newton metre torku, bin dört yüz devir bölü dakikada sunan üç silindirli S sekiz bin Euro üç A yerli Türk traktörün motoruna sahip arkadaşlar. iki nokta dokuz litrelik, yani üç bin C C'ye yakın motor hacmi var. T M R sonrası üretim, çok yeni gelen, fabrikadan yeni gelen bir ürün. yirmi dört inç jant ebatlı alçak versiyon. Tabi bu biraz alt açıklığına etki etmiş. Neyse ona geleceğiz. Biraz sonra ona geleceğiz. Şu tasarım aynı tasarım yine devam ediyor. Şurada siyah ızgaralardan, yani mavi ızgara. Şöyle yandan göstereyim. Bunlar S versiyonundan şu güvenlik ropusu S'te arkada. Bu bahçe versiyonunda da ortaya alıyorlar. İndirip kaldırmak için, yani ağaç altına uyumluluk anlamında. Şöyle çekik far sistemi. Şunlar boş. Şurada yanan bir far yok. Kısa uzun hüzmeler burada. Traktör ağırlığından bahsedeyim. bin dokuz yüz elli kilogram yüksüz ek ağırlıklar hariç ağırlığı var. Önde dört tane ağırlık vermişler. otuzar kilogramdan önde dört tane ağırlık var arkadaşlar. Şöyle arkaya doğru gelelim. Arkada da iki tane. Yine otuzar kilogramdan iki burada, iki öbür tarafta. dört tane ağırlık var arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Evet, parmağımızı soktuk, açtık. Arkadaşlar traktörümüzde, yani bu traktörde intercooler yok. Sadece turbo var. Turbo çok yeterli. Intercooler olsa da çok güzel olurdu zaten. Şu turbo Holset'in İngiliz turbosu var. Şöyle motoru göstereyim. Yer, yerli motor. Bosch pompası var burada. Filtresi, mazot filtresi. Hidrolik, arka hidroliğin pompası bu arkadaşlar. Direksiyon, hidrolik direksiyonun yağ kabı. Bunlar ayrı oluyor yağ kabı. Direksiyon yağı kullanılıyor. Şurada yazıyor, Türk traktör yazıyor, yazısı görülebiliyor. Şöyle bu tarafa doğru gelelim. Egzoz burada aşağıya doğru. Yine yağ filtresi. Şarj dinamosu. Öne doğru gelelim. Radyatörü. Kaba toz tutucu koymamışlar. Şurada kaba toz tutucu koymamışlar arkadaşlar. Önde tek noktalı hava filtresi var. Yiğit Akü'nün ürettiği New Holland'ın orijinal aküsü. Direksiyon tur oranı iyidir. Yeterli direksiyon tur oranı var. Sevdiğim bir tur. Şöyle kapatalım. Evet, kapatması falan açımı rahat. Deposu burada arkadaşlar. Şöyle şurası. Mesela şunların olduğu yer komple depo. Plastik. Göstergeyi deponun içine gömmüşler. Yakıt tankı kapasitesi elli iki litre. Yakıt tankı kapasitesi var. Şöyle bir pistonla. Şöyle piston iki tane öbür tarafta da var, bu tarafta da var. Pistonla orta ropusu verilmiş. Alt açıklığına geçelim. Bayağı bir alçak ya.
Bu traktör yani yirmi sekiz inç alın. Yani böyle bir traktör alırsanız bu yirmi dört bayağı bir alt açıklığını yapıştırmış yani yere. Yani yirmi dört inç kullanışlı değil arkadaşlar. yirmi sekiz inç almanızı tavsiye ediyorum. Şurada e, akü şalteri, yine T M R sonrası olduğu için akü şalteri var arkadaşlar. Şöyle. Şu anda kapalı. Şu anda açık. Şu an kapalı. Çift ayna verilmiş. Yine sinyaller bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Açabiliyorsunuz. Çift sürerken bunu kullanabilirsiniz. Şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu turbolu traktörlerde on beş kırk yağ kullanıyor. E, yağınızı zamanında değiştirin. Yani yağ bakım kilometresi saati geldiğinde değiştirin. Uzamasın. Çünkü o zaman yağ zaten bunlar ince yağ olduğu için artık korumamaya başlıyor. Yani diğer eski traktörler gibi üç sene sonra yağ değiştirdim, dört sene sonra yağ değiştirdim, hiçbir şey olmadı. Olmaz bunlarda. Bunların saati geldiğinde yağların düzenli olarak değiştirirseniz iyi olur. Değiştirmezseniz traktörler bir zaman sonra elinizde kalır. Büyük arızalar açmaya başlar. Bunların parçaları da çok pahalı. Bunun anekdotu size söylemeden geçmek istemiyorum arkadaşlar. Bu önemli. Devam edelim. Egzoz buradan arkaya doğru verilmiş. iki yüz kırka yetmiş on altı ön lastik ebatı, üç yüz kırka seksen beş yirmi dört arka lastik ebatı var arkadaşlar. Starmax marka verilmiş. Yani Petlas'ın bir ürünü gibi. Şu yumuşak. Şu tutamaç tabii iki tarafta da var. Şöyle arkaya doğru gelelim. Artık bu standart olması lazım. kırk sekiz beygir traktörde çok güzel dört çıkış. altıya gerek yok. Çünkü biraz maliyet de düşük olması lazım. dört çıkış gayet yeterli. Malzeme çantası Serco'nun bayağı sağlam oluyor bunlar. Dayanıklı oluyor yani. Stop çok güzel. Bu stop lambaları çok güzel. Geri çalışma lambası. Elektrik çıkışı şurada. Aksa'nın değil, başka bir marka. Orta kolu mekanik olarak verilmiş. Gayet normal arkadaşlar. Hassasiyeti orta koldan alıyor. En üstteki en az hassasiyetin olduğu nokta, en alttaki de en fazla hassasiyetin olduğu nokta arkadaşlar. Bunu bilmenize fayda var. Plakalık burada. Görebiliyor musunuz? Evet. Şöyle görünüyor. Plakalık burada. Kaldırma kapasitesini zaten biliyorsunuz, bayağı bir iki bin iki yüz kilogram kaldırma kapasitesi var. Şöyle yan kollar çok rahat ayarlanabiliyor. Bunlar bayağı bir güzel. Hem sıkışma yapmıyor bunlar. Mesela yağmurlu havalarda küflenme yapmıyor. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle.
Hop. Evet, çok güzel. Bunların carisi var. İçe alınmış şekilde. Fren orta kuvvetli oluyor bunların freni. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Kuyruk mili. Şöyle bir kapakla kapatılmış plastik. beş yüz kırk kuyruk mili devri var. Vites devri var. yedi yüz elli yok. Sadece tek kuyruk mili vitesi var arkadaşlar. Düz çeki var. Asansör çeki yok. Artık içine geçelim yavaş yavaş. Şurada bir basamak var. Sağlamca güzel basamaktan çıkıyoruz. Şöyle binme alanı iyi. Ki rahatlığı iyi. Yani genişliği güzel. Şöyle operatörün etrafına bakalım. Çalışma alanı da güzel. Genişlikleri güzel bunların. Bahçe serisi olduğu için engin yapılmış, alçak yapılmış. Şu arkadaşlar takviye seyri vitesi. Şu kuyruk milin debriyajı. Şurada motordan devrilir mi? Kuyruk milin. Yoksa arkadan tekerleklerden mi hareketini alacak? Motordan mı hareketini alacak? Ayarladığımız kol. Şu da dört çarpı dördün geçiş kolu. Evet. Mekanik olarak geçiş falan rahat ama. Şöyle içine oturalım. Biraz koltuk sanki büyütülmüş gibi. Önceki koltukta daha minyondu. Şöyle göstereyim. Evet, biraz üstten alçaltılmış ama daha küçüktü. Bunda biraz da büyük koltuk kullanılmış. Daha geniş bir koltuk kullanılmış. İçten görünüm bu şekilde. Zaten söylemiştim. Burası depo. Deponun üzerine bir parça koyulmuş. Parçanın içine de göstergeler eklenmiş. Bunlar normalde çipsiz gösterge oluyor. Yani dijital gösterge değil. Normal gösterge beş yüz kırklarda da böyle olacak. beş yüz seksenden bir kısmında, bir kısmında öbür gibi, bir kısmında dijital olmaya başladı. Çip sorunu nedeniyle. Shuttle'ımız bu. Hadi önce vitesten başlayalım. Bunların vites geçişleri hepsinin güzel. Evet. Vites geçişleri güzel arkadaşlar. Yumuşak değil, çok sert değil. Orta sertlikte. Vites geçişleri var. Şöyle dört ana vites. Şöyle devam edelim. iki takviye. Şu ilerideki ağır, orta boş, geriye seyri şekilde. Mekanik ileri shuttle. Mekanik yine geri shuttle bu şekilde. Ortada boşta aşağı doğru iniyor. Şimdi buradan ittiremiyorsunuz. Kaldırıp ittirmeniz gerekiyor. Takma sistemi bu şekilde. sekiz shuttle'la beraber de sekiz ileri sekiz geri şanzımanı bu şekilde elde ediyor. Şöyle mesela bunu geçirdiniz, çıkmıyor. Debriyaja basarak çıkıyor. Bu da yine T M R ile alakalı güvenlik sistemi. Çünkü öncelerde çıkıyordu. Direksiyon ayarını yapmışlar. Bırakmamışlar. Evet. Şöyle biraz alçaltalım. Evet, böyle güzel. Sinyallerimiz sağ almışlar. Solda shuttle olduğu için sinyaller sağ almış şekildeler. Sağ sinyal, sol sinyal. Aydınlatmaları.
Şöyle korna. Tepe lambası burada. Gösterge, devir göstergesi, mazot göstergesi, hararet göstergesi, uyarı lambaları. Şöyle uyarı lambaları. Dijital olarak da çalışma saati verilmiş. Önden görünüş, alçaklık gayet güzel. Ağaç sürüm için gayet güzel. yirmi sekiz jantları da gayet güzel bunların alçaklık yönden. Bir sorun yaşamazsınız. Şurada bir tutamaç var. Şöyle burada da bir tutamaç var. on numara beş yıldız. Debriyajı geçelim. Yumuşacık bir debriyajı var arkadaşlar. Yumuşacık bir debriyaj var. Uzak biraz. Olduğu yer uzak. Yani kısa boylar için biraz zorluk yaşatabilir ama yumuşacık bir debriyajı var. Bunu söylemeden geçmeyeyim. Biraz da şu debriyajı uzatsalarmış şöyle şuralara kadar üretim yaparken biraz yukarı basılırdı ama en azından kısa boylar için de rahat olurdu. Yine fren de burada. El frenimiz şöyle. Şu el freni görebiliyor musunuz? Şöyle de el freni çekiliyor. Bağlı yani. Ayak freni, el freni bağlı. Bunlarda dört çarpı dörtten frenleme sistemi yok. Mekanik olarak dört çarpı dört taktığınızda dördü beraber fren tutuyor. Gaz pedalının yeri güzel. Sertliği de iyi. Çok sert değil. Şöyle görüyor musunuz? Şöyle sertliği falan iyi. Arka dört adet hidro çıkışı var demiştim. on numara şekilde çok da sevmiştim. dört adet hidrolik çıkışının valfinin kumanda kolları arkadaşlar. Yumuşacık. Beklemeli değil. İkisi de yaylı. Çok rahat. Hidrolik sistemine geçelim. Şu sağdaki pozisyon kolu. Toprak üstü işlerini yapıyorsunuz bununla. Soldaki de çeki hassasiyet kolu arkadaşlar. Bunu pozisyon kolunu en alta indirdiniz. Bunu da istediğiniz pozisyona ayarlıyorsunuz çift sürerken. Sonra şurada bir sistem daha var. Liftomatik. Bunu herkes aşina. Ama e, sertliğinden yadırgıyordum ben. Bunu bayağı bir bayağı bir yumuşak yapmışlar ya. Şöyle. El gazının olması gereken yerde sinyal olduğu için el gazını da çamurluk üzerine almışlar arkadaşlar. Telli çekiyor. Telli. Biraz sert. Ama yeri konumu güzel. Bir müddet sonra da yumuşayacağını düşünüyorum. Şurada kontağın yerini söylemeyi unuttum. Şöyle kontak kapatabiliyorsunuz yağmurlu havalarda içine su gitmesin diye. Şöyle. Bu da yine kuyruk mili, koltuktan inme sensörü, kabul düğme, kabul düğmesi arkadaşlar. Şurayı basarak indiğinizde traktör stop etmiyor. Kuyruk mili stop etmiyor çalışırken. Şöyle devam edelim. İnelim aşağıya doğru. İnmesi binmesi bayağı bir rahat. E, fiyat olarak şu an için şu andaki fiyat, yani yarın değişiyor, düşüyor, çıkıyor belli bilemem. Şu an için iki yüz kırk bin lira fiyat isteniyor bunun için. Söylediğim gibi pazarlık yapılmamış, fiyatı düşebilir, çıkabilir fiyattan net bir şey diyemiyorum ama şu an istenen ağızdan çıkan kelime iki yüz kırk bin lira. Bunların beş yüz kırk versiyonları var. Bu kırk sekiz beygir, elli beygir onlar. Onlar da biraz da ağırlaştırılmış şanzıman olduğu söyleniyor. Daha bir türlü nasip olup kullanma fırsatım olmadı.
Biliyorum istiyorsunuz beş yüz kırkı kullanmamı istiyorsunuz ama denk gelmeyince de denk gelmiyor. Elin ilk fırsatı da denk geldiğini, yani ilk fırsatı kaçırmadığımda biliyorsunuz zaten. Şunu atlamadan geçmeyeyim, arka diferansiyel kilidi. Önler bağlamıyor, önler otomatik kilitliyor. Bu arkaları bağlıyor arkadaşlar sadece. New Holland T dört yüz seksen B bahçe versiyonundan. Bu şekilde özellikleri tavsiye eder miyim? Alçaklığı falan, genişliği falan iyi. Gayet güzel. Bahçe uyumlu gayet güzel arkadaşlar. Sadece yirmi sekiz inçini alın, yirmi dörtü almayın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. E, karttaki videolar var. Onları da izleyebilirsiniz. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Kanalıma buyurun, ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.